Deep Fresh yüzey temizlik havlusu doğrusu nedir'i sunar. Tüp bebek, çocuk sahibi olmanın istendiği ancak doğal yollarla hamileliğin gerçekleşmediği koşullarda başvurulan etkili bir yöntemdir. Peki tüp bebek tedavisinde genetik tarama ne işe yarar?
Tüp bebek tedavilerinin en önemli basamağı sağlıklı embriyoyu bulup ve gebelik elde etmek. Sağlıklı embriyodan bahsediyorsak da genetik testler günümüzde en çok elimizi güçlendiren yöntem. Elimizde en önemli yöntemlerden biri daha embriyoyu transfer etmeden önce yapılan genetik testler. Döllenmiş yumurtanın embriyo aşamasına geldiğinde rahme transfer edilmeden önce yapılan küçük bir biyopsiyle buradan yapılan genetik testle embriyonun genetik sağlığını ortaya koyabilmekteyiz. Tabii ki her zaman bu süreç keyfe keder genetik seçilim amacıyla ilerlemiyor. Bazen de mecburiyet olabiliyor. Anne ve baba adayında genetik olarak yatkınlık oluşturan bir genetik defekt varsa embriyonun bu anlamda sıkıntı yaşamaması adına genetik seçilim yapmak mecburiyet haline gelebiliyor. Bazen anne ve baba adayındaki kromozomlardaki yapışık olan kromozomlarla ilgili sayıyla ilgili teknikler ilerlerken örneğin S M A hastalığı gibi çok daha küçük miktarlardaki kırıklarla ilgili hastalıklarda da P G D ya da N G S dediğimiz tekniklerle sağlıklı embriyoyu bulabilmekteyiz. Tüp bebekle dünyaya gelen bebeklerin genel sağlık durumu normal yola doğan bebeklerden farklı değil. Ancak bazı durumlarda ailevi sebepler özellikle göz önündeyse daha embriyoyu rahme transfer etmeden biz bu embriyoların genetik sağlığı hakkında bilgi sahibi olabilmekteyiz. Genetik seçilimle tüp bebek. Bu kavramı çok duyacaksınız ve elimizi güçlendiren çok önemli bir tedavi. Burada süreç aslında normal tüp bebekle tamamen aynı. Tek fark embriyolar elde edildikten sonra bu embriyolardan birer hücre biyopsi yardımıyla alınıp embriyolar güvenle dondurulduktan sonra elde ettiğimiz biyopsilerden bebeklerin yani embriyoların genetik profilini ortaya çıkarabilir. Genetik hastalık açısından şüphe olan bir durum varsa sağlıklıyı bunların içinden seçebiliriz.
Genetik taramalı tüp bebek tedavisi sırasında elde edilen fazla embriyolar ileri zamanda tekrar gebe kalmak amacıyla dondurulabilir.
Deneyimli bir merkezde tecrübeli bir embriyolog tarafından yapılan biyopside embriyolar çoğu zaman hasar görmüyor ve güvenle dondurulup tekrar transfer aşamasına ulaşıyor. Bu sayede genetiği sağlıklı embriyoyu bulduğumuz için de gebelik oranları çok daha yüksek seviyelere çıkabiliyor.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu doğrusu nedir'i sundu.